Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün 14 Ekim 2023. BIST 100 tarafında 8392 seviyesinin öneminden bahsediyordum. Bunun altına iğneler geliyordu, kapanışlar geliyordu ama bunun altında kalmadığı sürece problem yok diyordum ve nitekim aşağı yönlü hareket gerçekleştirdi ve güçlü bir şekilde geldi. Satışlar 8100'lü seviyelere geldi, tepkisini aldı. Tekrar ertesi gün bu seviyelere geri çekilmesini yaşadı. Şu an takip edeceğim 8000 ve 7900'lü seviyeler olacaktır. Bu iki bant aralığı. Aşağı yönlü kırılıyorsa 7671, burası da kırılıyorsa düşüş trendi devam edecektir. Benim düşüncem bu şekilde. O yüzden pazartesi günü artık buralardan bir dönüş olması gerekiyor. Yani en azından buralara bir iğne tekrar yoluna devam etmeli. Yoksa şu an itibariyle sıkıntılı gözüküyor. Yukarıda peki nereye atarsak rahatlarız? Aynı şekilde 8239 seviyesinin üstündeki kapanışlar umutlandırır. 8400-8500 seviyesinin de üstüne atarsa tekrardan yukarı hareket başlayabilir. Tabii ki en önemli yer 8563 seviyesi. Bunun üstündeki kapanışlar biz 9000-9200 seviyelere götüreceğini düşünüyorum. Yani burası kırıldıktan sonra daha sert hareketlerin geleceğini düşünüyorum. Yani buradaki tepenin üstüne çıkıp aşağı yönlü geleceğini değil, eğer bunun üstüne atarsa böyle bir hareket göreceğimizi düşünüyorum. Ama şu an bunu söylemek için erken, şu seviyeleri takip etmemiz gerekiyor. Buralardan tepki almasını bekleyeceğiz. Eğer almıyorsa da aşağı yönlü hareket devam edebilir. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Burada takip edeceğim hisseleri göstereceğim. Yani eğer BIST tekrardan yukarıya dönerse bu hisseleri değerlendireceğim. Yani Turex 34.06'nın üstünde kalmayı başardı BIST'teki düşüşe rağmen. Burada trend çizgisi var. Bunun altına sarkmadığı sürece belki buralara bir geri çekilme, buralarda tekrar değerlendirme, yani BIST'in görünümüne göre. 34.06'nın üstünde de pozitifiz. Aksa'ya gelelim. Aksa'nın da hala geri kaldığını düşünüyorum. Böyle aşağıdan gelen bir trend var. 90.05 seviyesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Bu trend çok güçlü bir trend değil çünkü iki teması var ama 90 seviyesinde öneminden dolayı bu trend çizgisini çektim. O yüzden buralardan tepki alabilir. Eğer almıyorsa da Aksa yine düşüşüne devam edecektir. O yüzden buralar potansiyel tepki alacağı yerler. GESAN'a gelelim. GESAN'da 100 seviyesinin üstünde tutunmaya devam ediyor. 2 günde satış yedi. Eğer BIST tekrar yönünü yukarı çevirirse GESAN'ın da yukarı gideceğini düşünüyorum. Smart Güneş Enerji aynı şekilde 71-75 kaybetmediği sürece pozitif. Bu seviyeler kaybedilirse düşüş devam edebilir. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor ama düşüşlerde değerlendirmeyi düşünüyorum. Ve Enerjisa burada bir üçgen oluşturmuş. Bu üçgeni yukarı kırdı. Eğer 54.50 ve 56 seviyelerin üstünde kapanış gelirse yukarı yönlü 60-65 bandına gideceğini düşünüyorum. Enerjisa'yı şu an beğeniyorum. Grafiği de çok güzel gözüküyor. AKFG'ye burada Bir trend var. Trend çizgisinde bir temas etmeye çalışıyor. Eğer pazartesi günü buralara temas edip tepki alırsa bunu takip edeceğim. Yani güzel bir grafiği var. Yükselişi gerçekleştiriyor. Yani bir dalga içerisinde yükselen tepe, yükselen dip, yükselen tepe, yükselen dip, yükselen tepe, yükselen dip. Şu an bir problem gözükmüyor. Bu şekilde hareketinin devam ettirmesini bekleriz. Ama yeter ki bu çizgi kırılmasın ve 4.71 seviyesi aşağı yönlü kırılmasın. Aksen'in de geri kaldığını düşünüyorum. Bu 36, 34 ve 41.78 bandının kırılımıyla hareket edeceğini düşünüyorum. Güler Yatırım Holding bir trend çizgisinde devam ediyor. Kaç kere bu bölgeden tepkisini almış. Eğer aşağı yönlü 10.43 seviyesi kırılıyorsa negatif. Ama BIST'in pazartesi günü hareketiyle eğer yukarıya dönecekse, buradan dönerse pozitif. Güler Yatırım Holding. Burada bunu da beğeniyorum. Kuzu Grup çok yani halka arz olduktan sonra sert bir düşüş yedi. Burada şu seviyeler 29'lu 27-28 seviyelerin önemli olduğunu düşünüyorum. Bu seviyeler aşağı yönlü kırılmadığı sürece problem yok. Ben Kuzu grubunda yukarı yönlü potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Özak Gayrimenkul 10.39 seviyesinden milimetrik olarak dönüyor. 10.93'ün üstünde pozitifiz. Burada diğerlerine göre daha yükselmiş bir hisse var. Ama yine potansiyel olarak güzel gözüküyor. Yani diğerlerine göre derken Aksen'e göre mesela, AKFG'ye göre hani daha az yükselmiş ama bu söylediklerimi beğeniyorum. BIST 100 tarafı bu şekilde. Takip edeceğim hisseleri de söyledim. Tabi bankacılık tarafını da değerlendirmeyi düşünüyorum ama bankacılıkta şöyle bir olumsuz durum var. 8437 seviyesinin altında kapanış geldi. Bunun üstüne atmamız gerekiyor. Yani burası da tepki alacağı bölgeler. Çünkü baktığımız zaman şuradaki mum da milimetrik bu seviyelere gelmiş. Yani kapanış yaptığı yere gelmiş. O yüzden bu bant aralığını kaybetmememiz gerekiyor. Şu bölgeyi eğer pazartesi günü ve salı günü bu seviyelerin altında kapanış gelirse aşağı yönlü devam edebilir. Nerelere kadar? 7800, 7700 seviyelere kadar bir geri çekilme olabilir. O yüzden bu tarafta dikkatli olmamız gerekiyor. Tabi BIST'in yukarı gitmesiyle bankacılığında yukarı gideceğini düşünüyorum. BIST 100 tarafında söyleyeceklerim bu kadar. Seviyeleri takip edeceğim. Hafta içi de izleyeceğim hisseleri de söyledim. BIST 100'ün hareketine göre tekrardan video çekip paylaşmayı düşünüyorum. Bugün söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, iyi haftalar diliyorum.